BURSA'DA bir kiracı yaşadığı dairenin borularını kesip vanaları açarak doğalgazı patlattı. Bina savaş alanına döndü. Komşular can havliyle kendilerini sokağa attı.
Bir gürültü ama nasıl gürültü? Yer yerinden oynadı.
Ay söyleyemeyeceğim çocuğum, nasıl bilmiyorum. Bomba patlağı gibi. Zaten o anda bak ölsez insan öldüğünü bile bilmeyecek.
Camlar patladı, duvarlar yıkıldı, koca binada taş taş üstünde kalmadı. Bomba patladığını zanneden komşular neye uğradıklarını şaşırdı.
Bir mucize bizim kurtulduğumuz oradan.
Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen adam Bursa'daki bu binanın giriş katında kiracıydı.
Hiçbir sorunumuz yoktu.
Nedendir bilinmez dün akşam dairenin doğal gaz vanalarını açtı. Boruları spiral yardımıyla kesmeye başladı. Ev sahibi ne olduğunu anlayana kadar da facia yaşandı.
Doğalgazın saatinden ses gelmeye başladı. Vanayı kapatayım dedim, vananın kolunu almış. Akabinde patlama meydana geldi.
Patlamanın dehşetiyle herkes kendini can havliyle dışarı attı. Yaralanan kiracı hastaneye kaldırıldı. Apartman sakinleri ise evsiz barksız kaldı.
O kadar iyilik yaptık. Affedersin, pişirdiğimiz yemeklerden veriyorduk kadın, hadi hanımı yok bıraktı gitti diyerek.